Merhaba, çoğu bebek polikliniğime kusma yakınmasıyla getiriliyor. Bu kusmaların genellikle altında bebeklik reflüsü var. Aslında bebeklik kusması veya fizyolojik reflü demek daha doğru. Peki nedir bebeklik kusması? Doğduğumuzda mide ile yemek borusu arasındaki birleşim noktasındaki kas gevşek olduğu için mide içeriği yemek borusuna kaçar. Çoğu bebekte olan bu hadise bazı bebeklerde kusma şeklinde sonlanır. Bebeklerimizde ilk ayın sonlarına doğru başlayan bu kusmalar artarak 4. ayında pik yapar. Fizyolojik reflü genellikle 1 yaşındayken sonlanır. Bebeklik kusması demek için çocuk iyi kilo almalı, kusmasından başka herhangi bir problemi olmamalıdır. Eğer safralı veya kanlı kusması varsa, kilo alımı yetersizse, karında hassasiyet, ateş, zorlu kusma varsa araştırma yapılması gereklidir. Peki bebeklik reflüsü için ne yapmalıyız? Anne sütüyle beslenme en önemlisi. Bazen anneler anne sütünü kesip bebeklerine reflü maması veriyor. Bu maalesef yapılan en büyük yanlış. Eğer formül mama ile besleniyorsa yapılması gereken anti reflü mamaya geçmek ve mama kıvamı artırıcılar ile beslenmeyi takviye etmek. Üçüncü en önemli uyarım ise sık sık ama az beslenme. Bir de bebeklik reflüsü olan bebeklerimizi reflü yastığında yatırmak en güzeli olacak. Eğer çocuğunuz yeterli kilo alıyor ve sağlıklı büyüyorsa başka yapılacak hiçbir şey yok. Genelde 1 yaşında hiçbir şeyleri kalmıyor. Kalın sağlıcakla.